Efendim Ayşe Hanım şöyle sormuş. Merhaba hocam, benim üç yaş üç aylık kızım var. Kızım doğduğundan beri mahremiyet eğitimine çok önem veriyorum. Altını hep yalnızken değiştirdim. Giyindirirken de aynı şekilde. Geçen gün komşuya gitmiştik. Komşumun benim kızımdan birkaç yaş büyük bir oğlu var. Ben sürekli kontrol ediyordum. Yine gittiğimde kızımın dudağından öperken gördüm. Yanlış olduğunu söyledim. Eve geldiğinde yine aynı şekilde kızmadan yanlış olduğunu, bu duruma izin vermemesi gerektiğini söyledim. Kızım da ben izin vermedim, kendisi öptü dedi. Böyle bir şey olduğunda tepki göstermesini söyledim. Anne o zaman üzülür dedi. Hocam bütün kitaplarınızı okudum. Acaba ben kızımdan temel davranış refleksini oluşturamadım mı? Hocam bu durum kızımın psikolojisini etkiler mi? Ben kendimi çok suçlu hissediyorum, içim acıyor diyebilirim. Hocam lütfen cevaplayın diye yazmış değerli Ayşe Hanım. Ayşe Hanım, yani bu kadar abartmayın. Yani kızım bundan çok etkilenir mi? Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki hiç etkilenmeyecek bir durumla karşı karşıyasınız yani şu anda. Bir, çocuğunuz şu anda ne olduğunu bilmiyor. İki, işte çocukla üç yaşındaki bir çocuk bu. Yani Allah göstermesin yarın siz vefat etmiş olsanız dahi sizi hatırlamayacak derecede çocuğunuz şu anda insanlığın ilk dönemi içerisinde, yani ruhsal embriyo dönemi içerisinde çocuğunuz şu anda. Bu dönemde çocuk hemen hemen olan travmatik olaylar hariç hemen hemen hiçbir şeyi hatırlamaz. Kaldı ki böylesi bir olayı. Ancak çocuğunuz şunu hatırlar. Çocuğunuza iyilik yapacağım derken siz kötülük yapmış olabilirsiniz. Çocuğunuz için normalde işte gitmiş bir oğlan, üç yaşındaki bir çocuk, dört yaşındaki bir oğlan gelmiş onu öpmüş. Bu çocuğunuz için aslında başlangıçta evet istemediğiniz, arzu etmediğiniz bir davranışken çocuğunuz açısından anormal bir davranış değildi. Ancak siz sorgulamaya, deşelemeye, sakın yapma, bir daha olmasın vesaire gibi eğer çocuğunuzu suçlayıcı ve çocuğunuzun kendini en azından suçlu hissettirici ve çocuğunuzun hatta niye böyle bir şeye sebep oldun diye kendisini sorgulayıcı bir tarzda yaklaşırsanız işte bu olay iz bırakır. Yarın çocuğunuz şunu düşünür: ya ben hatırlamıyorum orada bir şey olmuştu ama yani yarın kendisi on sekiz yirmi sekiz yaşına geldiğinde komşumuzun bir çocuğu vardı, orada bir şey olmuştu ama ben onu tam hatırlamıyorum ama annem niye kızmıştı orada bana? Niye böyle bir şeye izin verdin diye, ama kimdi o, neydi, ne olmuştu onu hatırlamıyorum. Onu hatırlamazken sizin buradaki bu tavrınızı hatırlar. Kendinizi hiç öyle vicdan azabı içerisinde tutmayın. üç yaşındaki bir çocukta temel davranış refleksi henüz oluşmamıştır zaten. Korkmanıza gerek yok. Oluşma aşamasındadır.
Temel davranış refleksleri ancak efendim kendini ne zaman belli eder? Ergenlik döneminden önce, ön ergenlik döneminde çocuğun efendim işte o zaman kazandırdığınız değerler iyice su yüzüne çıkmaya başlar. İyice kendisini göstermeye başlar. Ama üç yaşında, dört yaşında, beş yaşındaki bir çocuk da temel davranış refleksi kazanımı devam ediyordur. Dolayısıyla böylesi bir olay çocuğunuzun ne temel davranış refleksini kırar, efendim ne de hatırasında iz bırakır. Hiç öyle kendinizi sorumlu hissetmeyin. Ayşe Hanım'ın bu sorusuyla birlikte şu cümleyle ben devam etmek isterim. Yani temel davranış refleksinden bahsediyoruz biz. Temel davranış refleksi çocuğun kendisini cinsel olarak istismar eden kişilere karşı kendisini koruyabilmesi için çocuğun kendi ruhunda oluşturduğu bir refleks davranıştır. Bu davranış efendim süreç içerisinde anne babanın mahremiyet eğitimi vermesiyle oluşur çocukta. Bu konuyla ilgili olarak Mahremiyet Eğitimi isimli bir kitabımız da var. Ayşe Hanım bütün kitaplarınızı okudum derken o kitabı da orada vurgu yapıyor. Mahremiyet Eğitimi kitabına anne babalara mutlaka tavsiye ediyorum, hem de hararetle tavsiye ediyorum. Hele ki bir kız çocuğu yetiştiriyorsanız, ki erkek çocuklar için de oldukça önemli, mahrem duyguları çocuğun nasıl kazanması ve kendisini ileride Allah göstermesin bir hain kişiye karşı kendisini nasıl savunması lazım geldiğini eğer çocuğunuzun siz de endişe ediyorsanız mutlaka mahremiyet eğitimine önem vermeniz lazım. Çocuğunuzu dışarıdaki kişilere karşı korkutarak değil, bak sana yabancı birisi yaklaşırsa sakın oradan hemen fırla, kaç, işte sakın tanımadığın birileriyle konuşma diyerek çocuğu asosyalleştirmek yerine, dış dünyadan korkutarak yetiştirmek yerine atalarımızın yüzyıllarca insan yetiştirirken kullandığı mahremiyet hissini, mahremiyet eğitimini kullanmanız mutlaka gerekir. Çocuk yetiştirirken anne babaların en önde gelen bilgi kaynağı da mahremiyet eğitimi olması lazım.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.